Burası hayvanat bahçesi gibi oldu. Şu an yolda yavaş giden bir dostumla karşılaştım. Yolun da tam ortasında. İntihara teşebbüs ediyor herhalde. Burada ne arıyor onu bilemedim. Bu arkadaşı tanıdınız mı? Çok fena. Şu an saklanıyor. Biraz yürüse iyi olacak. Hareketi kısıtladı. Yürümüyor. Evet. Evet, yeşilliklere git. Git git. Yeşil alana git. Aferin sana. Yürü bakalım. Birazdan gözden kaybolacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim.